Hepinize merhabalar çocuklar. Bugün videomda Nehir olmayacak. Size bugün Eva ile bir açılış yaptım. Ama sadece Eva değil tabii, size küçük bir sürprizim daha var. Eva'ya yeni bir arkadaş geldi. Yeni köpeğimiz Lulu. Onu da göstereyim hemen size. Şu anda Lulu uyuyor. Ama uyanık olduğunda eğlenceli eğlenceli oyunlar oynarken de size çekip video yükleyeceğim. Şu an size sadece Lulu'yu tanıtmak istedim kısacık. Lulu'nun uykusu o kadar derin ki ben şu an yanındayım, konuşuyorum, yanından geçiyorum ama hiç uyanmıyor. Uyanık olduğu bir zamanda Eva ile nasıl kavga ediyorlar, nasıl bütün gün evin içinde koşturuyorlar, onları çekeceğim size. Eva, ne yapıyorsun? Eva uyumuyor ama çok sakin bugün. Çünkü çok yoruldu. Şimdi bugün Lulu ile ilk defa bir arada kalıyorlar. Yavaş yavaş onları alıştırmaya çalışıyoruz biz de. Bakalım Eva ve Lulu neler yapacak? Onların maceralarını size de göndereceğim buradan YouTube'dan. Lulu, uyandın mı? Bakar mısınız? Böyle gördüğünüz için hep bütün gün böyle yatıyorlar sanırsınız ama savaş biraz önce bitti çocuklar. Birbirlerini nasıl koşturuyorlar evin içinde. Top savaşı yapıyorlar. Topları yakalamaya çalışıyorlar. Eva'nın ve Lulu'nun yuvasını da buraya koyduk. Ama içine giren yok. İşte böyle etrafta uyuyorlar gördüğünüz gibi. Bakın. Lulu, arkadaşlarla tanışmak ister misin? Hayır, uyanmayacak. Sesi çıkmıyor bakın. Eva'ya gidelim. Eva'yı zaten biliyorsunuz. Diğer videolardan da tanıyorsunuz. Eva yedi aylık oldu artık. Kocaman oldu. Eva, bakın. Ne kadar akıllısın bugün. Çünkü çok yoruldun. Şu an çok uykusu geldi. O yüzden sakin sakin duruyor. Yarın size öyle bir video atacağım. Bakın inanamayacaksınız çocuklar. Bu kadar sakin duran köpekleri bir de yarın görün siz. Şimdi kapatıyorum videomu. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.